Arkadaşlar, kanalım ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir kurabiye tarifi vereceğim arkadaşlar. Çatlak kurabiye. İçi yumuşacık, dışı kıyır kıyır, brownie gibi, brownie tadında olan bir kurabiye tarifi arkadaşlar. Malzemelerimizi saymaya başlayalım. Burada iki yüz gram margarinimiz var. Tereyağı da kullanabilirsiniz. Size kalmış. üç adet yumurtamız. Benimkiler küçük olduğu için üç adet kullanacağım. Siz büyükse iki tane kullanmanız yeterli. Burada yüz otuz gram beyaz ve e, sütlü çikolata, yüz otuz gram çikolatamız var. üç yemek kaşığı kakaomuz, yarım paket kabartma tozu, bir paket vanilya, küçük bir avuç ceviz. Burada bir su bardağı gördüğünüz gibi yarısı esmer, yarısı normal beyaz toz şeker olmak üzere toplamda bir bardak, bir su bardağı toz şekerimiz. Üzerinde gördüğünüz gibi bir çimdik tuzumuz var. Burada da üç su bardağı unumuz var arkadaşlar. Şimdi yapmaya geçelim. Evet arkadaşlar, kek hamurunda olduğu gibi ilk başta margarinimiz ve toz şekerimizi çırpmakla başlayacağız işe. Evet arkadaşlar, şekerimizi ve margarinimizi biraz çırptıktan sonra yumurtalarımızı teker teker ilave edeceğiz. Çırpmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, yumurtamızı ve şekerimizi, margarinimizi güzelce çırptık. Gördüğünüz gibi kıvamı budur. Şimdi bu etapta unumuzu ekleyeceğiz. Evet, unumuzu, unumuzun tamamını eklemedim. Ee, unun kalitesine göre kıvamı değişebilir. Çünkü bayağı yumuşak, ele yapışacak, bayağı bildiğiniz ele yapışacak bir e, hamur olacak. O yüzden spatula kullanacağım. Gördüğünüz gibi unumuzu, çikolatalarımızı, cevizimizi, vanilyamız, kabartma tozumuz ve e, kakaomu da ekliyorum. Hepsini birlikte güzelce şimdi karıştıracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumuz benim karıştırma kabına, yani karıştırma kabım dar olduğu için kabımı değiştirdim. Hamurumuzu karıştırdık. Kıvamı budur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı yapışık, yapışkan, ele yapışar, yapışır bir kıvamda. Şimdi ben bunu üzerine streçleyip derin dondurucuya kaldıracağım veyahut da buzdolabınızın buzluk kısmına da kaldırabilirsiniz. Ee, yarım saat bir dondurucuda bekleyecek. Güzel, daha sonra güzel şekil verebilmemiz için. Şimdilik dondurucuya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuzu dondurucuya koyduk. Şimdi biz de mutfağımızı toparlayalım bu arada. Evet arkadaşlar, yarım saat bekledik. Hamurumuz gördüğünüz gibi sertleşti. Şimdi elimizle Bu şekilde gelişi güzel toplar yapıp fırın tepsimize yerleştiriyoruz bu şekilde. Bu arada fırınımızı iki yüz dereceye ayarlıyoruz arkadaşlar. Benim fırınım fanlı, iki yüz derecede on iki on üç dakika pişireceğim. Sizler kendi fırınınız ayarına göre fırınlarınızı ayarlayın. Evet arkadaşlar, hamurumuzu bu şekilde gelişi güzel toparlayıp tepsimize dizdik. Şimdi iki yüz derecede ısıtılmış fırına gidiyoruz. Fırınımızı dediğim gibi önceden ısıttık, beş dakika önceden iki yüz dereceye. on iki on üç dakika yeterli arkadaşlar. Daha sonra kurabiyemiz bekledikçe kendini toparlamaya başlayacaktır fırından çıkardıktan sonra. Buna dikkat edelim lütfen. Evet arkadaşlar, on iki on üç dakika pişirdik kurabiyelerimizi. Daha yeni çıkardım. Gördüğünüz gibi böyle çok yumuşak. Şimdi bunların birazcık e, dinlenmesini bekleyeceğim. Daha sonra sizlere içini de bölüp bir tanesini göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kurabiyelerimizin ilk sıcaklığı çıktı. Biraz daha ılık hale geldiler. Yavaş yavaş daha çok toparlanacak. İçleri de şöyle bir tanesini bölüp göstermek istiyorum. Bu şekilde. E, tarifte normalde yarım çay bardağı kadardı arkadaşlar. E, damla çikolata eklememiz gerekiyordu. Yalnız evde kalmadığı için ben e, ekleyemedim. Yalnız e, ancak açıklamalar kısmına yazacağım. Evde varsa siz kullanabilirsiniz. İlave ederseniz daha da güzel olur. Bol çikolatalı. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyette kalın.